Gündem Teknoloji'den merhabalar sevgili izleyiciler. Bugün havacılık endüstrisini ve havacılık havalimanı işletmeciliğinde yeni nesil teknolojileri konuşacağız. İGA İstanbul Havalimanı'nın teknolojik altyapısını gerek yolcu gerek uçuş trafiği, siber güvenlik başta olmak üzere yeni nesil teknoloji ve teknolojik altyapısında neler yapılmakta? Tüm bunları bugün İ S T Systems İGA İstanbul Havalimanı C E O Doktor Reha Çetin'den dinleyeceğiz. Reha Bey, hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk.
Şimdi öncelikle ben global anlamda bakmak isterim. Global sivil havacılık endüstrisinde ve havalimanı işletmeciliğinde, çünkü ikisi bir miktar daha farklı birbirinden. Havalimanı işletmeciliğinde yeni nesil teknolojilerde neler daha çok ön plana çıkıyor? Ve İGA İstanbul Havalimanı olarak siz e, kurulduğundan bugüne teknoloji altyapısında neler yaptınız?
Öncelikle teşekkür ediyorum bugün programa davet ettiğiniz için. Bildiğiniz gibi İstanbul Havalimanı ülkemizin gururu olan bir yer, bir işletme. Çok da başarılı sonuçlara hizmet ediyor. Bu havalimanı tasarlanırken, planlanırken odağımızı müşterinin dijital deneyimini en üste çıkartmak ve akıllı havalimanı kavramıyla ya da konseptiyle tasarlayıp inşa etmek üzerine bütün sistem, yapı kurulmuştur. Dolayısıyla dijital müşterinin deneyimini en iyilemek için her türlü güncel teknoloji ve bunların havacılık endüstrisinde gerek uçuş, gerek uçuştan önceki terminal işleticiliği anlamındaki en yeni teknolojiler uçtan uca uygulamaya alınmıştır ya da planlanmıştır, kullanılmaktadır. Bunları yaparken hep işimizin odağına yolcumuzu, misafirimizi, onun müşterinin ya da yolcumuzun dijital deneyimini, yolculuk deneyimini en iyilemek, orada en iyi hislerle beraber en optimum performansı ona verirken dijital araçlarımızı da çeşitli açılardan kullanabilmek hedeflenmiştir. Bu nedenle de baktığımızda yukarıdan aşağı bakarsak altyapı, iletişim, bunun siber güvenliği, bunun aplikasyon ya da uygulama tarafındaki ihtiyaçları gözetilmiştir. Uygulama tarafına geldiğimizde de yeni odağa öncelikle mobil ve web teknolojileri koymuşuzdur. Bütün hizmetlerimizi yolcumuz havalimanına gelmeden önce, misafirimiz havalimanına gelmeden önce yolculuk deneyimini evinden ya da başlattığı yerden, otelinden ya da misafir kaldığı yerden sonuçlanıncaya kadar, yani bizim açımızdan uçağa bininceye kadarki kısmında planlayabilmesini, rotalayabilmesini, ulaşımını hesaplayabilmesini, ulaştıktan sonra arabasını ya da aracını otoparkta parklayabilmesini, Burada park ettikten sonra nereye park ettim zorluğuyla uğraşmadan ona sunduğumuz arabam nerede teknolojisiyle ki yapay zeka ile örüntülenmiş bir teknolojidir. E, plakasını sadece girerek kolayca dönüşte aracını bulmasını sağlayabilecek aplikasyonumuz üzerinden servisle, hatta ondan sonra yerini bulduktan sonra da dijital haritamızla rotalamasını kolayca çok büyük olan otoparkımızda e, geldiğinde zorluk çekmeden, yorgunlukla geliyor çünkü genellikle dönüşünde ya da yolcu etti refakatçi, hı hı. E, nereye ben koydum aracımı dediğinde dijital yol önderliğiyle ya da rehberliğiyle de navigasyonu, indoor navigasyon diyelim, otopark indoor navigasyonu kolaylaştıran bir yapımız var. Terminale geldiğinde girişi kolaylaştıran, geçişleri kolaylaştıran, yönlendirmelerimizin e, info desklerimiz ya da e, interaktif desklerimizde görüntülü ya da sesli konuşarak e, misafirimizin servis almasını kolaylaştırıyoruz. Bir noktadan bir noktaya giderken ne kadar bekleyeceğini, kuyrukların ne kadar sürede eriyebileceğini ya da kuyruk olmayan yerlere yönlendirmeyi sağlıyoruz. E, pasaport geçişlerimizde, Türk yolcularımızda e-pasaport olanağıyla hem biyometrik imkanlarla temassız, seri, beklemeden geçişi sağlayabiliyoruz güvenlikle. Ya da yurt içi geçişlerde de hızlı geçiş sağlayacak bizim İGA Premium olanaklarımız ve çeşitli hızlı geçiş imkanlarıyla, kapasiteyle her an dinamik bir şekilde hizmet veriyoruz. İçeri geçtikten sonra yolcumuzun eğlenceli vakit geçirebilmesi için istiyorsa A R destekli oyunlaştırma ya da eğlence imkanlarımız var yine mobil uygulamamızda veya alışveriş deneyimi yaşamak istiyorsa ya da bir şey arıyorsa mağazalar, yerleşim yerleri, yeme içme alanlarını kolayca yine dijital haritamızla erişebilmeyi ya da deneyimlemeyi imkan veriyoruz. Tabii bunları yaparken de aklında uçağa gitmek olduğu için kapısına ne kadar sürede erişebileceğiyle ilgili tahminleri söylüyoruz. Bütün bu sistemlerin tamamında yapay zeka, makine öğrenmesi, derin öğrenme gibi teknolojik imkanları kullanıyoruz. Bilgiyi veriye, veriden bilgiye çeviriyoruz. Tabii çok büyük bir bilgi ve veri akışı var.
Hı hı.
Bunları da güçlü bir şekilde işleyecek altyapımız söz konusu.
Veriyi anlamlandırıyorsunuz ve ciddi anlamda büyük bir veriye sahipsiniz.
Tabii.
Sadece yolcular değil, aynı zamanda uçuş trafiği, kargo sistemleri, siber güvenlik bir havalimanı için en kritik noktalardan biri de kuşkusuz yolcu ve diğer veri güvenliği de olsa gerek. Bu anlamda da büyük bir operasyon var bunun arkasında. Ben uçuş kısmıyla da ilerlemek isterim. Ee, çok uçuşlar var. Kimi dönemlerde artıyor. İşte Şampiyonlar Ligi finalinde mesela. Veya diğer tarafta bayramlarda en fazla uçuşun olduğu noktalarda. İşte burada teknoloji nasıl devreye giriyor, ne gibi kolaylaştırmalar sağlanıyor operasyon süreçte?
Bizim havalimanımızda teknoloji zaten iddiamız dünyanın en teknolojik havalimanıyız. İddiamız da yani dijital havalimanıyız diyoruz biz teknolojiyle beraber. Aslında birinci günden bugüne kurulurken Airport dört sıfır anlayışıyla kurulmuş bir havalimanı. Dolayısıyla burada büyük veri, siber güvenlik imkanları, mobil uygulamalar, robotik uygulamalar, I O T yani nesnelerin birbirleriyle konuşması, gerek bizim servis için kurduğumuz sistemler, işte tuvalet temizliği, insan hareketi, bagi hareketi, bagaj hareketi vesaire, gerekse uçuşla ilgili onlara servis verdiğimiz araçlarımız, gereçlerimiz, gerekse binamızın bina yönetim sistemi, B I M S diye geçen şey ya da dijital ikizimiz, uçtan uca hepsi akıllı e, bina, akıllı terminal, akıllı havacılık te, e, terminolojileriyle ve disiplinleriyle örüntülenmiş durumdadır. Airport dört sıfırda bunu tamamlayan bir bütündür aslında. Sadece büyük veri, veriyi işlemek değildir, anlamlandırmak değildir. Çünkü cihazları birbirleriyle konuşabilmesi için aynı zamanda da iletişim altyapısının da buna uygun olması gerekir. Kablosuz teknolojiler, bunların güvenliği, bunların birbirleriyle e, bir middleware ya da ara birimde konuşabilmesi, birbirleriyle uygulama uygulamaya doğru anlayışla, doğru zamanlamayla anlamlı hareketlerini sağlamak ve sonra da söylediğiniz gibi uçuş planlaması, uçağın e, e, ekonomik, çevreci ve e, kaynak planlama yöntemlerine uygun olarak kapıya yaklaşması, rotalanması, emniyetle hareketi gibi birçok unsuru bir arada içeren kompozit bir şeydir. Tabii siz güzel bir şey söylediniz. E, Şampiyonlar e, Ligi ya da Şampiyonlar Finali on Haziran günü İstanbul Havalimanı günlük uçuş adedi açısından hem Avrupa kıtasının hem de Türkiye'nin rekorunu kırdı. bin altı yüz seksen dört uçuşla burayı yap-, bu olurken temel hedefimiz ne demiştik? Bizim misafirlerimize dijital deneyimi pürüzsüz hissettirmek, hiçbir sıkıntı, hiçbir sorun yaşamadan bu servisi, hizmeti sunabilmek. Teknoloji o zaman başarılı addediyoruz biz. E, aksi durumda işte bagajlar aksadı, işte check-inler yavaşladı, girişler de kuyruklar oldu, otopark e, bu konuya cevap veremedi gibi sorunlar. Bunlara yanıt ve sıkıntı olmuyorsa aslında teknoloji çok iyi çalıştı demektir. Çünkü burada insanla yaptığımız bütün işleri biz teknolojiyle destekliyoruz. Bu başarılı bir sonuç oldu. Aynı şekilde bayram tatillerinde de çok kısa süre içerisinde on Haziran ve sonrası çok hızlı bir trafik yaşadık. İşte bu yapılan teknolojik yatırımların, teknolojik uyumun, Airport dört sıfır örüntülenmesinin, birbirleriyle uyumlu sonuçları almamızın bize getirdiği en büyük şey yüksek müşteri memnuniyeti, servisi gibi hedeflediğimiz amaçlara ulaştığımızı görüyoruz.
Şimdi bir sanayici olsa muhakkak söylerim. Ne kadarlık bir yatırım bütçesi ayırdınız, ancak teknolojide en büyük yatırım beşeri sermaye, yani iş gücüdür, insan kaynağıdır.
Evet. Doğru.
Şöyle sorayım, Ee, özellikle teknoloji altyapısına yıllık bütçenizden ne kadar bir pay ayırıyorsunuz ve arkada tüm bu teknolojilerin arkasında da ciddi bir nitelikli iş gücü olsa gerek. Ee, I S T Systems, İ G A'ya bağlı olarak bir bilişim şirketi. Ee, ne kadar bir mühendis kadrosu çalıştırıyorsunuz? Gençlere de ciddi anlamda havacılık endüstrisinde büyük bir iş olanağı sunan bir yer.
Bizim e, departmanımız ya da siz şirketimiz İ G A'ya hizmet amacıyla kurulmuş bir şirket. Teknolojinin dışında başka hiçbir şeyle ilgilenmiyoruz. Teknoloji deyince şunu da söylemek isterim. Büyüklüğü de anlatayım. Bizim İ G A'da I T biriminin sorumluluğunda olan üç binden fazla server var. Ee, üç tane data center'ımız var. Bunlardan, e, bunlar Tier üç standardında dünyada ilk havalimanı terminal data center'ıdır.
Havalimanı e, yerleşkesinde değil mi?
Yerleşke içinde üçü birbirinden bağımsız, birbiriyle eşlenik çalışan, e, tamamen yedekli çalışan yapıda bir yapı sistemdir. altı binin üzerinde network elemanımız aktif aktif çalışmaktadır. Baktığımız zaman kırk binin üzerinde I O T device'ımız ya da cihazımız birbirleriyle eşanlı konuşmaktadır. E, saatte yüz binin üzerinde bizim tespit ettiğimiz, istediğimiz, seçtiğimiz olayı birleştirip anlamlandırmaktayız. Bunun gibi yedi yüz ellinin üzerinde küçük I T odamız terminalin içerisine yayılmış durumdadır. Ve bütün bunları işleten, çalıştıran nitelikli teknoloji elemanlarıyla biz bunu yedi yirmi dört üç yüz altmış beş gün yapıyoruz. Kadromuzda iki yüz yirmi çalışanımız bulunmaktadır. Bir o kadar da iki yüzün üstünde e, taşeron hizmeti aldığımız, firmalarla ortak çalıştığımız uluslararası ya da ulusal sadece I T iş yapan tedarikçiyle çalışmaktayız. Yani dört yüzün üstünde bir insan setimiz, nitelikli insan setimiz bu hizmeti vermektedir. Bu tabii gençlerimiz için de çok büyük bir imkandır. Yaklaşık bunun yüzde altmış beş yetmişe yakını e, teknoloji mühendisi, bilgisayar mühendisi, veri mühendisi, biliş, yönetim bilişim sistemlerinden mezun arkadaşlar, endüstri mühendisi, makine mühendisi, çeşitli benzer disiplinlerden gelmiş deneyimli, deneyimsiz arkadaşlarımızdan oluşmaktadır. otuza yakın stajyerimiz vardır. Çok büyük talep gören bir endüstridir havacılık ve havacılıkla ilgili işler. Türk çocukları yerli, e, milli bir şekilde bu konuda çok başarılı çözümlere, sonuçlara, fark yaratan değerlere üretimine de şahit oluyorum ben. Çok da mutluluk verici bir şey bu. Her bakımdan yazılım geliştirme, sistem yönetimi, siber güvenlik, yeni projeyi tasarlamak, operasyon, Robotik teknolojiler, e, mobil uygulamalar, web teknolojileri, e, I O T cihazları, robotik proses otomasyon dediğimiz hiper otomasyon tarzında birçok şeyi bir araya getirmek. Daha çok appliance bazlı, işte bizde bagaj sistemi de tamamen bağımsız çok büyük bir sistemdir. Havalandırma, iklimlendirme de bağımsız. Buralarda birlikte çalışacak e, vendorlarla ya da üreticilerle çalışmak gerekiyor. Yani manzumede çok büyük bir ekosistem, teknoloji ekosistemi vardır ve e, tahmin ediyorum Türkiye'de e, benzeri de yoktur bu büyüklükte.
Evet, aslında küçük bir akıllı şehirden bahsediyoruz. Önemli bir know-how, yani bilgiye sahipsiniz. Dolayısıyla e, şimdi yurt dışına, bölge coğrafyasına baktığımızda Avrupa, örneğin havalimanlarının çok daha eski, böyle bir teknoloji veya büyüklükte e, olmayan eski havalimanları var. Dolayısıyla e, bu hizmeti, teknoloji hizmetini yurt dışında değişik ülkelerde, coğrafyalarda işbirlikleri, oraya bu teknolojinin ihracatını planlıyor musunuz?
Çok güzel bir soru, teşekkür ederim. Çünkü çok iyi bir imkan. E, bakarsak özellikle teknoloji insan kaynağı kıt bir kaynak bütün dünyada. Kıt kaynak olduğu için de çok değerli bir kaynak. Türkiye'deki teknoloji çalışanları da bilgi, beceri, deneyim açısından son derece e, kaliteli ve kifayetliler. Bunu da şuradan görüyoruz. Buradan özellikle pandemiden sonra uzaktan çalışma inisiyatifiyle de dünyanın her yerine coğrafya bağımsız, zaman bağımsız hizmet ve ürün sunabiliyor bizim teknoloji çalışanları. İGA tarafından baktığımızda havacılık endüstrisinde, terminal işleticiliğinde Airport dört sıfır ve bu birimlerle ilgili bakımda çok büyük başarılı bir çözüm var. Burada da çok büyük bir deneyim birikmiş vaziyette. Bu bilgi birikimini, entelektüel deneyim birikimini biz başka havalimanlarına, başka konular olduğunda endüstrimizle ilgili ihraç etmek istiyoruz. Bu fırsatların tamamında olmak istiyoruz. Çünkü burada gerçekten deneyimi kazanacak çözümler sunmuş durumdayız. Fırsatlara bakıyoruz, de-, denediklerimiz de var ve buradan bir türev ürün, deneyimimizi ihraç edebileceğimiz, paylaşabileceğimiz, sektöre katkıda bulunabileceğimiz imkanların ben olduğuna inanıyorum. Yazılım ihracatı da daha önce yapmış biri olarak bunun çok kıymetli ve değerli olduğunu düşünüyorum. Çünkü katma değeri de çok fazla. Gençlerimize de inanıyorum, bizim arkadaşlarımıza da inanıyorum. Son cümlem de şu, güzel bir şey dediniz. Etrafımızda bir sürü, bir sürü eski havalimanı var. Onların hiçbir born in, ya doğuştan Airport dört sıfır değil ama hepsi o inisiyatifi yakalamak istiyor. Orada fırsatlar var. Bir de büyük, daha yakın coğrafyamızda inşa edilecek olanlar da var. Her ikisine de talibiz aslında. Teknolojimizi dışarıya paylaşmak, ihraç etmek, değerimizi orada göstermek istiyoruz. Buna da hazırız.
Görüştüğünüz havalimanları veya ilginizde, radarınızda olan bölge, ülke var mı?
Şöyle, görünüşte şu anda daha çok Orta Doğu'da imkanlar var gibi görünüyor ilk fırsatta. E, o, artı Bu sektör birbiriyle iletişim içinde olan bir sektör. Biz havalimanı olarak uluslararası işte A C I olsun, e, Skytrax olsun bu tip yerlerden birçok ödül alıp beş yıldızlı bir havalimanı olmuş durumdayız. Dolayısıyla buradaki bütün uygulamalar teknolojik ve dijital olduğu için de dikkat çekiyor. Bize de talep oluyor. Konuşuyoruz, görüşüyoruz. Hani bunu ticari ve değer fırsatına çevirmek gibi bir konu var. Önceliğimizde olan bir konu. Önümüzdeki günlerde bu Covid sonrası da sanıyorum yapacağız. Burada tabii biyometri, robotlar, mobil, big data, büyük veri sizin söylediğiniz, veriyi anlamlandırma, bu veriden değer üretme, e, artı siber güvenlik, artı operasyon, artı mimari gibi birçok karmaşık şeyi içeriyor bu bilgiler. Ama entelektüel kapasitemiz ve sermayemiz buna yeterli şu anda.
Şimdi diğer yanda bir de e, biraz yapay zekadan bahsettik, veriden bahsettik ve robotik süreçler. Şimdi havalimanlarına gittiğimizde aslında robotları görürüz ancak daha çok daha işte pasaport, kimlik okuma sistemlerinde. Bu robotik süreçlerdeki planlarınız nedir? Burada e, belki farklı teknolojilerle birleştirip önümüzdeki dönemde e, robotlar daha çok hayatımıza girecek mi? Daha çok robotu görecek miyiz e, akıllı havalimanı konsepti dahilinde?
Bence göreceğiz, daha da artacak. Günlük hayatımızın içinde fark etmeden onlarla eşgüdümle, uyumla, yardımlaşarak, hayatımızı kolaylaştırarak yaşayacağız. İkiye bölelim. Bir tanesi yazılımla gelen çözümler. Onlara da robot diyoruz. Hiper otomasyon ya da hyper otomasyon dediğimiz şeyler. Elimizi oyalayan, hataya açık, çok tekrar eden süreçleri yazılım unsurlarıyla R P A diyorlar. Yerli, yabancı birçok ürün var. Bunlarla yazılımla otomasyona uğratmak. İkincisi de fiziksel robotlarla işte içine yapay zeka, bir işletim sistemi, bir konu koyarak yapmak. Havalimanımızda e, çöp ya da temizlik robotlarımız var. Böyle e, fiziksel robot. Havalimanımızda geri dönüşüm robotumuz var. Bu şekilde planladığımız. Önümüzdeki günlerde teslimat amaçlı ve ulaşım amaçlı. Çünkü havalimanımız işte bazı self-service buggy gibi, otonom buggy gibi işte ya da hmm. e, özel ihtiyacı olan yolcularımıza erişim imkanı verebilecek imkanlarla ilgili yaptığımız uygulamalar ya da çalışmalarımız var. Ama daha bunlar tam bir ürün haline gelmedi. Deneyimliyoruz. Çünkü güvenlik, süre, beş G'nin yaygınlaşıp gecikmenin iletişim anlamında sıfırlanması gerekiyor.
Pilot uygulamadır.
Otonom araçlar ya da otonom cihazlar teknolojisiyle beraber ve iletişimle bunun çok hızlanacağını düşünüyorum ben.
Belki de e, otonom araçları ilk trafikte değil, İstanbul Havalimanı içerisinde göreceğiz.
Doğrudur, doğrudur. Daha kapalı bir alan olduğu için, daha rotalaması, rotalaması kolay olduğu için, tekrarı ya da disiplini kolay olduğu için daha imkanı Günlük hayata uygulamada kolay bir iş.
Daha pilot uygulamalarda çok daha rahat olur.
Öbürü biraz daha gecikebilir.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Hem havacılık endüstrisindeki yeni teknolojileri, diğer yanda da akıllı havalimanı konseptindeki İGA İstanbul Havalimanı'ndaki teknolojik yatırımları bizlerle paylaştığınız için diyorum. İş Systems İGA İstanbul Havalimanı C E O Doktor Reha Çetin bizlerle beraberdi. Şimdi yine <clears throat> dijitalleşen iş dünyasında farklı bir konuyu konuşacağız.